Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni sezonla birlikte arkadaşlar oyunumuza e, Obsidia kahramanı gelecek. Bu kahraman nişancı rolünde gelecek. Bu kahraman basit arkadaşlar. Yine üç tane yeteneği var. iki yetenek bir ulti olmak üzere. Pasifi var arkadaşlar. Bakın mananın hemen altında bir şey var, doluyor arkadaşlar. Onu şu şekil göstereyim.
With bated breath, the world
Düz vuruş attıkça arkadaşlar rakibin üzerine bu doluyor. Bu sizin daha güçlü düz vuruşlar atmanızı sağlıyor.
The abyss shall feast tonight.
Birinci yetenek ise arkadaşlar şu şekilde en arkadaki birime kadar gidiyor arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Birinci rakipten atsanız üçüncü rakibe kadar gidiyor ama en arkadaki rakip daha az hasar alıyor arkadaşlar.
I seize what is mine, unlike those pathetic creatures of the light.
En öndeki daha çok hasar alıyor. Şöyle göstereyim. Şu şekil. İkinci yetenek sizin kaçma yeteneğiniz arkadaşlar. Ya da tam tersi kovalama yeteneğiniz. Ultisi güzel arkadaşlar. Ultisi mesela uzaktan bir rakibe şöyle tutturduğunuzda arkadaşlar ona doğru gidiyor. Sonra W ile bunu kombolayabiliyorsunuz. Düz vuruşlar yapabiliyorsunuz. Yani uzakta kaçmaya çalışan bir rakibi çok kolay yakalayabilirsiniz arkadaşlar.
For an instant, death is the only mercy.
Buna oyun kalkan önermiş arkadaşlar. Oyun setleri de şöyle göstereyim.
The abyss shall feast tonight.
Şu şekilde böyle göstermiş. Hasım pençesi, vahşi savaşçının öfkesi, fırtına, kaotik ve Midas önermiş. Hem saldırı hem savunma yapabileceğiniz bir build. Kahramanımız güzel arkadaşlar. Kaçma yeteneği var. Kovalama yeteneği var.
Death approaches.
Uzaktaki bir rakibi ultiyle yakalayıp üstüne doğru gidip düz vuruşlar atabiliyorsunuz arkadaşlar.
The will be forged anew.
Çok çılgın, hareketli, mekanik bir kahraman olmuş. Bu videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar.
I am the art and the destruction.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.